Neden sevinçliyim, neden mutluyum onu e, paylaşacağım sizinle. Özellikle içinde benim de bulunduğum Darkres, Batman Petrolspor Darkres taraftar grubunu teşekkür ediyorum. Teşekkürlerimi Darkres'e sunuyorum. Gerçekten öyle bir taraftar grubu kurmuşlar ki halkın yanında, halkın takımının yanında. Normalde Marmara bölgesindeki Batman Petrolspor ve Amedspor maçlarını destekliyorlar. Bugün sevgili dostlar Amedspor Türkiye'de rekor kırdı. Ee, Sayın Reji, görüntümüz hazırsa Amedspor'un görüntüsünü de ekrana taşıyalım. Görüntüleri ekrana gelsin ki dünya alem Amedspor'u görsün. Evet arkadaşlar, bu görüntüler bugün Amed'ten. Bu görüntüler bugün Amed'ten. Amedspor Ispartaspor'la oynadı ve dünyada bir ilktir. Dünyada bir ilktir. otuz üç bin statlık, bakın otuz üç bin kapasiteli bir statta yüz elli bin bilet satılmış. otuz üç bin kapasiteli bir statta yüz elli bin bilet satılarak emin olun ki belki Guinness Rekorlar kitabına da girmiştir. Bu bir, bu bir rekordur ve Amedspor stadını şu anda görüyorsunuz sevgili dostlar ekranda. Gerçekten hem galip gelmesi, e, playoff yolunda e, emin adımlarla ilerlemesi hemen hemen playoff'u garantiledi sevgili dostlar. Darısı birinci lig. İnşallah birinci lige çıkar sevgili dostlar. Amedspor birinci lige çıkar. Ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Amedspor Barikat Taraftar Grubu'na misafirperverliklerinden dolayı teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Bizim gençleri yalnız bırakmadıkları için sabahtan akşama kadar, maçın son dakikasına kadar Darkres Taraftar Grubu'nu misafir ettikleri için teşekkürlerimi, şükranlarımı e, Amedspor Barikat Taraftar Grubu'na sunuyorum. İyi ki Darkres var arkadaşlar. Batman Petrolspor'un yurtsever, yurtsever devrimci tek taraftar grubu Darkres Taraftar Grubu. Ben bunun ötesini bilmiyorum. Tanımıyorum. Bugün halkın takımının yanındalardı. Bakın bugün halkın takımının yanındalardı. Amedspor'un yanındaydı. Bu arada sevgili dostlar, Amedspor'a da Amedspor'a da taraftar gruplarıyla ilgili bir teşekkür mesajı var. Bir teşekkür mesajı var. E, teşekkür mesajı yayınlamış Amedspor'un resmi hesabı diyor ki playoff yolunda bugün oynadığımız kritik Ispartaspor maçında doksan dakika tek ses ve tek vücut olup sağduyulu bir şekilde hiçbir olaya mahal vermeden sadece takımı destekleyen Büyük Amedspor taraftarına, taraftar gruplarımıza destek, desteğe gelen diğer taraftar gruplarına da sivil toplum kuruluşlarına ve iş insanına vermiş olduğu eşsiz destek için teşekkür ederiz. Birlikte başaracağız. Amedspor Kulübü Azrailler Grubu. Azrailler Grubu bugün elinden geleni yaptı. Ben de Metin Güneş olarak Azrailler Grubu'na teşekkürlerimi, selamlarımı gönderiyorum. Aynı şekilde benim de içinde olduğum oluşum Darkres Taraftar Grubu'nun da resmi sayfada paylaşım yapmış.
Dark Reds taraftar grubuna da teşekkür var. Amedspor'un resmi sayfasında. Amedspor Barikat zaten sürekli Amedspor Barikat'la dayanışma içindeyiz. Ayrıca Ultra Amed taraftar grubuna, Amedspor Direniş taraftar grubuna da Amedspor yönetimi teşekkür etmiş. İyi ki, iyi ki Dark Reds var, iyi ki Dark Reds var. Dark Reds bu, e, sürekli bunu söylüyor. Dark Reds burada dimdik ayakta diyorlar arkadaşlar. Dark Reds hiçbir zaman kültüründen taviz, kültüründen, dilinden, düşüncesinden, ideolojisinden vazgeçmeyecek ve sonuna kadar takımını destekleyecek e, devrimci duruşuyla sevgili dostlar, devrimci duruşuyla ben de onları kutluyorum. Gerçekten müthişsiniz, müthişsiniz e, sevgili dostlar. İyi ki varsınız diyorum. İyi ki Dark Reds'i de e, tanımışım. Aynı şekilde diğer taraftar gruplarımıza da, Azrail'e de, Ultra A M D'de, Azrail'e taraftar grubuna da, Azrail derken sanki Azrail'e mesaj gönderiyoruz değil. Azrail taraftar grubu gerçekten bugün müthişti. Ee, Azrail taraftar grubu niye müthiş olduğunu da size söyleyeyim sevgili dostlar. Azrail taraftar grubu efsane Diyarbakırspor'un taraftar grubu. Bu taraftar grubu Süper Lig görmüş bir taraftar grubu. Şimdi Süper Lig görmüş taraftar grubu gerçekten tribünde harikalar yaratıyor. Harikalar yaratıyor. Bugün de aynı şekilde tribünde harikalar yarattılar. Biz Barikat taraftar grubuna da, Barikat taraftar grubu zaten müthiş bir şey. Ee, iletişim halindeyiz Barikat taraftar grubuyla da. Ee, hem Darkness hem Barikat birlikte hareket ediyorlar. Teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Güzel haber buydu. Amedspor'umuz da bu arada Ispartaspor'u bir sıfır yenerek playoff yolunda umut, e, güzel adımlarla ilerliyor. İnşallah Amedspor'un önünü kapatmazlar. Biliyorsunuz Amedspor'dan çok korkuyorlar. Amedspor'un isminden korkuyorlar arkadaşlar. Amedspor'un isminden korkuyorlar. İsminden korkuyorlar. E, playoff yolunda başarılar diliyoruz. Özellikle Amedspor yönetimini de kutluyorum. Yapmış oldukları güzel hizmetlerinden dolayı taraftarı birleştirdi arkadaşlar. Amedspor yönetimi taraftarı birleştirdi. Ayırt etmedi. Taraftarı birleştirdi. Teşekkürlerimi, şükranlarımı iletiyorum. Ahmetlilerden bağış da geldi. Diyor ki bir Ahmetli olarak size teşekkür ederim Metin abi. Biz hepimiz Ahmetliyiz. Ahmet, Batman, Van fark etmiyor arkadaşlar. Bu takımlar hepsi bizim takımlarımız. Bizim takımlarımız. Bugün, bugün o görüntü neydi biliyor musunuz arkadaşlar? O Amed Stadyumundaki görüntü neydi biliyor musunuz? Hani diyorlar ya Türkiye'de üç büyük var. Hayır. Üç tane büyütülmüş takım var. Tek büyük takım var. Tek büyük takım var. O da Amedspor'dur. Türkiye'nin tek büyük takımı var. O da Amedspor'dur. Yeter ki Amedspor'un önünü tıkamayın. Amedspor'un önüne barikat kurmayın. Amedspor'un önünü açın. Hakemlerinizle, federasyonunuzla önüne engel olmayın. Bak bakalım Ahmet, Türkiye'nin en büyük takımı mı değil mi? Taraftarlarını gördük ya. İkinci ligde rekor kırdı, rekor kırdı. Hiçbir dünyanın ikinci liginde bu kadar taraftar yok. Ya düşünseniz arkadaşlar, yüz elli bin bilet satılmış.
otuz üç bin stadyum kapasitesi otuz üç bin. Ve insanlar dışarıda kalmış. İnsanlar dışarıda kalmış. Teşekkürlerimizi, şükranlarımızı Amedspor'a da başarılar dileklerimizi iletiyoruz. Aynı şekilde Selahattin Başkan'a da, Ergin Başkan'a da teşekkürlerimizi, şükranlarımızı, bütün yönetim kuruluna teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah böyle güzel haberlerle sizin karşınızda olmaya devam edeceğiz diyoruz.